Hadi gir ya sabahın köründe bizi.
Sabahın köründe çağırdın söyle.
Harbiden abi sabahın yemin. Hoş geldiniz. Bir gün futbol videosu çekiyoruz. Yanımda Emir abim var.
Zaten futbol videosu çekene promosyon ben geliyorum.
Tabii canım.
Ne yapıyorsun kız?
İyiyim abim sen.
Açılış yapmayı öğrendin mi?
Hayır.
<laughs> Ne yapacağımızı anlatsana.
Ha, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkamı çek.
Ya bana çok yaklaşma ya.
Neden ya?
Ben korkuyorum, bana çok yaklaşma.
Tetikleniyor mu ama?
Kesin kaledeki futbolculara vuracağız. İki tane kadro yapacağız.
Evet.
Hangimizin kadrosu daha iyi olsa kazanacak.
Evet.
Doğru mu?
Yanlış bildin.
<laughs>
Ya doğru abi ya, nereden bildin ya?
Yoksa Begüm'e dep mi? Selina ile bir video çekseniz çok güzel olur. Selina hi. Ee, Begüm is e, Turkish YouTuber very.
Hi. I am very beautiful. Yabancı şeyden bahsetmişken Samet hakkında ne düşünüyorsun? Juventus'a gidip içerik çekmesi.
Yani zaten artık bir şey düşünmeyelim abi. Yeter de her gün Juventus içeri çıkıyor. İlk post attı böyle oldum. İkide böyle oldum. Üçte böyle. Dörtte artık belim çıktı ama yetti. Gururlandırma çocuk yeter. Yapma, Kenan Yıldız'dan daha çok Juventus'lu.
Gurur çocuk. Abi gözünü kapat çabuk hadi.
Tövbe estağfurullah.
Şey, öğrenci adamsın. Şey, sana hediye aldım abi. Hem hem araba hem de ev hediyesi.
Vay kartal yuvası. Anahtarlık. <laughs> Ay çok teşekkür ederim lan. Bunu araba anahtarlığım yapacağım.
Ha dedim arabanın anahtarlığı yok.
Her şeyden önemlisi Beşiktaş'ımıza katkın için çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Bir Galatasaraylı olarak.
Rafa Silva'yı tutun abi takımda. Rafa Silva'nın bonservisini ödedim abi.
Harbi çok beğendim.
Göster. Göster Kartal. Sinirlendim biliyor musun?
Darısı Osimhen'e.
Kanka bundan bir milyon tane falan alırsak bu Galatasaray'ın bonservis bizde alan zaten.
Sizde mi?
Tabii canım, sen git Osimhen'in bonservisini öde önce.
Kime lazım? Ona da öderiz. Stay with, with, with. Sen bizde kal. With me Osimhen.
Ya sen Gökhan Türkmen şekli yapsana.
Galatasaray. Come to Galatasaray. Ha?
Yanımda kal, yanımda kal.
Yanımda kal.
Ronaldo.
Düşlerim. Ha.
Ha.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben normalde beğeni istemem ama biz bunu alsana kadar götümüz çıktı. Lütfen beğenin.
Bu arada Mert Eren'i buradan tehdit edebilir miyim? Hep senin kanalından ediyorum.
Tabii canım.
Kardeşim benim ortağımı rahat bırak. Yani Samet'i benden çok arıyor, görüşüyor.
Evet. Bence burada Samet'e de giydirmen lazım abi.
Ortağımı çalmaya çalışıyor. Ben demişler su küçüğün top büyüğün. Hadi git şimdi. Şaka şaka gel hadi.
Hadi gel.
Taş, kağıt, makas. Git.
Sen de.
Hayatta vermem sana bu yaptığın terbiyesizlikten sonra.
Haydi bakalım.
Bak direkten olacak.
Bu adam direklerin beyefendisi.
Kanka direğe vurunca istediğimiz oyuncuyu alamıyoruz mu?
Eee besinin iki abi.
Öyle bir hak yok. Tamam sen vur ya.
Kimi vurayım?
Beni vurma da sırtımdan. Kim vuruyorsan vur kardeşim. Kimi vurdu? Formaya değmedi.
Ne demek değil? Anası.
Değmedi formaya Atakan. Haksız mıyım?
Abi sakatlandım.
Muhammed Salah! Saka'yı da vurdum. İkisini aynı anda vurdum.
Oo öyle bir şey sayılmıyor abi. Öyle bir şey sayılmıyor. Öyle bir şey sayılmıyor.
Dünyanın en iyi solağı seçildi geçen.
Ha, ben de dünyanın en iyi salağı.
<laughs> Salak çocuk. Evet Muhammed Salah aldım. İki tane de mandal aldım.
Evet hayırlı olsun.
Enayiler. Evet ben sen kendi takımı buraya koyuyorum. Buyur kardeşim. Sen de oradan Müslüman bir futbolcu vur.
O zaman ben, ben, ben...
Ben Müslüman bir futbolcu vurdum. Allah'a şükür. Elhamdülillah. Koyayım iki aydır. Biliyor musunuz onu? <laughs> Aç, biliyor musun onu? Bir tane boksör var kanka böyle yapıyor bak. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sonra böyle bir anda şey yapıyor. A**ına koyayım iki aydır çalışıyorum burada tabii ki ben kazanırım.
Oğlum diyor, bu dünyada diyor taytın üstüne kilot giyen bir Süpermen var, pantolonun üstüne kilot giyen bir sen varsın. Gene bir çapkınlık yaptın hayvan herif, nerede kaldın?
Tamam hadi vur abi.
Ben topu kaldırabilir miyim?
Hadi bakalım Begüm'üm, kaldır bakalım topu.
Ben topu kaldır.
Kaldır, istediğini yap. Oğlum şu kız var ya, bu kızı futbolcu yapıp... Bir daha vur ne olur.
Ananı satayım ananı.
Bir daha vur. Heh bu. Ama onu nasıl başardın ya? Ya şunu yapmak daha zor. Vallahi şunu yapmak daha zor.
Biz zorların kadınıyız.
Sen forma almayacaksın galiba.
Yok.
<laughs>
Ben tek yeterim. Siz hepiniz, ben tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok söz.
O, o kötü atmış halimi.
Ah be!
Aa, aa, yalayıp geçti yemin ederim.
Bunu yok ya, Haaland'la Yamal'ın arasından geçti de amına Rafa'ya gelmedi bir türlü ya. Hadi Begüm'üm yap bakayım ha bunu. Alasın bir tane futbolcu artık, hadi bakalım.
İnşallah abi.
Alasın bir anda romana kaydı las dedim. Ne yapıyorsun lan kız? Of! Ay oğlum ne yapıyorsun sen saç?
Ya yeter artık ya. Ben oynamıyorum abi ya.
Bir daha vur. İkinci hak. O, o iki tane aradan geçirdi ya, iki hak hak eder bu kız. Begüm vururken nereye vuracağını hayal et, öyle vur.
Ha.
Begüm harbi bak, ayak üstüyle bağcıkla vur. Ka Aa, aha.
Anasını artık ya.
İkisi de değmedi. İkisi de değmedi.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Oğlum bu top Allah Allah. Ben de vuramadım. Begüm bu tur ben de vuramadım. Kaldırmasan daha iyi vurursun. Harry Kane!
Ya. Hayır değmedi ki abi.
Değdi lan, saçmalama.
Değmedi ki abi.
Niye ya? Değdi ama. Sen niye bu kızın hakkını yiyorsun ki? Harry Kane'i vurdu. Adam gibi ne alaka lan? Kadın vuruyor.
Saymıyorum abi.
Terbiyesiz.
Ahlaksız adam.
Rafa! Ay!
Değdi. Kim aldı?
Rafa ya!
Kim aldı? Kim aldı?
Baba ben Rafa Silva'yı alacaktım ya.
Hadi gelin halaya.
Seni almaya geri geleceğim. Seni almaya geri geleceğim. Ha? Şaka yapıyorsun.
Ya anası. Ya.
Şaka yapıyorsun. Ben vururum abi. Abi video video yani. Video, video. Sana çok zarar verecek biri var sağ tarafta. Senin moralini...
Ha, Lionel Messi. Aa, Ronaldo'yu vuruyordu.
Top geri geldi. Bir hakkım daha mı var? Evet.
Top topu çeker. Aa, ben topu kaldırayım mı?
Kaldır hadi. Yoruldum yalnız sevmekten. Ya bir daha vur abicim. Bugün bu da bu kızı bozulmuş lan bu kız. Vur lan oradan kız. Sağla konu düt düt hünerleri. Aman Allah. Begüm. Aa! Icardi geliyor. Oha topla çıkardın kız.
Nasıl lan?
Bak topla geldi.
Vurdum abi.
Aga Icardi forması kazandı. Vini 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 vini. Oğlum benim takımım şaka mı?
Yoksa Vini'yi vururdum yani.
Benim takım şaka mı?
Abi bir şey diyeceğim, bu ne yapıyor ya? Muhammed Salah var.
Kardeşim Haaland forvet. Solda sağda istediğimi oynatırım. Bunu sağda oynatırım. Muhammed'i solda oynatırım. Sağ mı?
Oha lan şaka mı?
Sağ mı yani bu video? Oh! Hayır! Hayır!
Hadi git al gel. Anca alıp gelirsin hadi.
Seni almaya geri gelemedim.
Abi ben Süper Lig kuruyorum. Yok abi Rafa Silva'yı vermem.
Rafa Silva hayırlı olsun.
İstiyor mu abi?
Yo. Zaten bizdeki. Vuruyorum Begüm.
Vur vur.
Ronaldo! Ronaldo!
Abi Rafa'yı vereyim Ronaldo'yu al. Abi Rafa'yı vereyim Ronaldo'yu al.
Hayır hayır Ronaldo'yu vurdu. Kanka vallahi yok vallahi Ronaldo'yu vurdum.
İbrahimovic'i alıyor musun?
Hayır vallahi Ronaldo'yu vurdum. Kanka bak burasını vurdum Ronaldo'nun. Git kanka durdur kaydı.
Bara git.
Durdur kaydı. Kankacığım ben de vurduğum yeri gördüm. Ben Ronaldo'yu vurdum. Yorumlara yazsınlar, linç yemeye de razıyım. Çünkü vurduğuma adım kadar eminim.
Gel abi ben sana Rafa'yı vereyim, sen bana Ronaldo.
Yok. Ya benim Ronaldo oynatacak yerim yok ya falan.
Ya harbiden ya. Ne demek Ronaldo abi?
Kaleci almadık ya harbiden. Aa Neuer'im var. Neuer'i vurma kız. Aha. Vurdu. Birini vurdu. Ay Rafinha'yı vurdu.
Rafinha'yı vurdu. Bu adam Ballon d'Or alacak abi.
Nerede alıyor ya?
Ne bileyim abi aday. Vur hadi.
Ben Neuer'i vuracağım.
Tamam vuramadın. Vuramadın. Boş ver, bazen olmuyor işte, anladın mı? Olmuyor dediğimizde olmuyor.
Ya sen de işine bak hadi vur ya.
Ya yok abi ben Messi'yi vuracağım.
Ya şunu nasıl başarıyorsun ya? Taraftar desteği de. Şunu nasıl başarıyor ya?
Allah razı olsun.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Aa!
En iyi kadro kuramayan kazanır. Oğlum niye bu kadar sert vuruyorsun ki?
Ne oldum değil ne olacağımı bakacaksın. Böyle gidebilirim ama ben Süper Lig kuruyorum.
Vuruyorum.
Ben çünkü... Vurdun mu?
Oh oh!
Vurdun mu?
Az kala Dida'yı vuruyordum. Ben Neuer'i istiyorum. Kaleye gitsin yeter. Ama öyle de değil. Formaların olan yere.
Hallediyorum.
Aha. Oğlum niye gol atıyorsun? Forma vuracaksın ya.
Lan ne oluyor lan? <laughs> Ha.
Neuer'e bak. Neuer'in yanında top var gördün mü?
Evet.
Hayır Dida'yı vurma.
Dido'yu vurdu. Neuer benim.
Oğlum Dida'yı vurdum ya.
Şükür ya.
Bir şey söyleyeceğim Begüm. Burada iki kaleci olduğu için otomatikmen Neuer sana geçiyor.
Hı hı. Evet Neuer benim. İyi kaleci aldık ha. Ya yeter ama artık ben bunu alacağım ha.
Ay. Oğlum bir şey söyleyeceğim. İki tane Willy var lan.
He, a, yanlış.
Ya böyle iş mi olur ya? Ben şimdi bir tane daha alsam ne olacak?
iki bine alıyor. O zaman iki bine. Anladın mı? iki bin.
Evet biraz genç yetenekli kardeşlerimizi alalım ya. Mbappe! Arda Güler!
Vurdu. Arda'yı vurdu. Arda Güler. Çocuğu oynatın artık.
Abicim gel al bakayım nasıl alacak. Al çocuk.
<laughs> Sağ ol abi.
Gittik Harry Kane'i vurduk ya.
Harry Kane'i vurdu.
Neyse bir tane kupa aldı. Bravo Harry Kane.
Şey adamın aldı mı kupayı?
Oğlum benim takımım sadece forvet oldu. Aldı ya Bayern Münih'le oğlum.
Benim takımda kimse yok ki. Icardi var, Rafa Silva var, Arda Güler var, Rafinha var.
Hadi Begüm'üm topla bakalım şunları. Ben takım bitti benim. Herkes forvet. Hayır.
Ser Ramos.
Ramos.
Ay az kala Palmer'ı alıyordum.
Vallahi. Hızlı hızlı vuruyoruz.
Osimhen geldi. Ay az kala geliyordu. Döndü bir daha. Bir daha. Evet kafayla at. Ay değdi bu arada.
Onu da vursam zaten. <laughs> Değdi mi?
Değdi bu arada.
Bence artık değmeyi alalım.
Nasıl değmiyor? Değdi ya.
Değdi mi?
Ama değdi reis. Değdi. Bak orada yandı.
Taraftar değdi diyor.
Varı ver. Zoom at. Palmer'ı aldı. Sakamı alayım. Saka yapma. Saka etme ya bak. Saka deme şimdi sen böyle. Ya iki tane win'in olması saçmalıkmış ama ya.
Ama abi şey biz çocuğa dedik, çocuk aklı karışmış abi, yanlışlıkla iki tane vini koymuş. Ver abi. Senin pasınla.
<laughs> Kaldırdı. Baktı kaleye. Ay Maldini'yi alıyordu.
Maldini'yi vuramadık abi sen de.
İyi olurdu Maldini. Kanka ben takıma daha oyuncu almak istemiyorum.
Emegar.
Yeter, bütün dünya starları bende. Osimhen! Oğlum bu kız Trendyol Süper Lig kadrosu kuruyor.
Osimhen!
<laughs> Alabilir misin?
Alırım alırım, sen rahat kal. Abi alsana.
Alalım Osimhen'i, zaten gidiyor.
Hayır Osimhen come with me. O bir şey diyeceğim. Türk...
Oğlum benimle birlikte gel dedin adama.
Ha come with me işte, benimle birlikte İstanbul'dayım ben zaten.
Hayır!
<gasps> Bir şey diyeyim mi?
Uf, çok korktum.
Çok yakındı.
Çok korktum. Çok korktum.
Ben senin için Talisca'yı ayıracağım ve seni bu dertten.
Ay şunu al da şu Messi'yi rahat rahat vurayım. Arkadaşlar ben dört turda falan Messi'yi vurmaya çalışıyorum. Ama yanındaki arkadaşı almamak için de biraz ayağım gitmiyor oraya. Değdi bu arada ama alttan değdi. Bu sayılır mı? Sayılır mı? Yamal hayırlı olsun kız.
Yamal mıydı neydi benim çocuk? Onlar falan oynuyorlar yani.
Yamal. <laughs> Lamal.
Ne demek? Yamalı aldın mı?
Fen Fena vurdu topçudur bu arada. Nasıl ya? İki at ya, iki atış yaptı ama. Böyle bir şey var mı ya?
Bütün genç kadro bende, geleceğin starları. Aa, ben de geleceğin starıyım.
Sayın moderatörler, sayın insanlar.
Heh.
Tamam Yamal'ı vurdu zaten. Bunu da aldı, hadi alsın. Al Kenan da al.
Sağ ol abi.
Al Yamal'ın iki de Wonderkid. O zaman ben de iki atış yaparım.
İkisi de var.
Begüm vuruyorum kız. Çek çek garibanı çek. Bunlar bizim yükümüzü taşır, toplarımızı taşır. Acıkırız, su içeriz.
Hadi vur.
Vuruyorum.
Yiyorsa vur. Bak yiyorsa vur.
Messi! Bu adam neyin nesi?
Ben bu adamla kapışamam ki. Ay benim de Arda Güler'im var, Yamal'ım var, Kenan Yıldız'ım var. Ben de gelecekte onu alacağım.
Ulan kader sizi birleştirdi lan.
Kader sizi birleştirdi lan.
Aslan abilerim, siz yokken bu futbol piyasası ne olacak? Onlar gibisi bir daha gelmeyecek. Bu videoda burada bitecek. Nasıl yeneceksin? Nasıl yeneceksin? İkisi de bende. Ay Ronaldo düştü. Hadi al bakalım penaltı. Hadi bakalım Begüm. Devir bakalım Begüm.
Ya abicim niye zor olanı yapıyorsun? <laughs> Bazı geceler vardır unutulmaz. Bazı geceler vardır siyahtır ama ötesi aydınlıktır.
Ronaldo ile Messi'yi aldı.
O zaman bitirelim videoyu.
Bir son vuruş yapayım. At abi bir topu. Senin için Talisca'yı vuracağım. Ah. Anam.
Ne oldu lan? Bir daha vur.
Oğlum abi çok sertmiş o top. Arkadaşlar <laughs> ben vurdum mu video biter.
Talisca. Oh! Vini! Begüm Vini'yi sana sarıyorum. Bir daha mı vuracaksın?
Evet evet. Hadi hadi hadi. Hadi.
Artık benim de ayak acıyor. Ben bıraktım.
Gel gel.
Ben daha futbolcu istemiyorum. Ben takım.
Yo yo ben futbol istiyorum.
Sen sen al, senin ihtiyacın var. Diyeyim abi.
Genç kadro ve Süper Lig kadrosu. Vini var abi. Bu var abi. Şey gibi forma satan abiler gibi. Abim bu var. Osimhen'imiz var. Ondan sonra Yamal'ımız var. Ondan sonra abicim gel buraya, Palmer'imiz var. Palmer ağaçlarını severim. Sonra gel abi Sergio Ramos var. O forveti tamamını tutacak. Gel abim gel. Gel vatandaş gel. Sonra Arda Güler'imiz var, gururumuz. Ronaldo'nun, Messi'nin şutlarını tutacak Neuer'imiz var. Rafinha'mız var. O da çok iyi, o da çok iyi. Ve Rafa Silva. Beni nasıl Ronaldo'dan vurduysa ben de onu Rafa Silva'dan vurdum. Icardi. Öyle arkadaşlar.
Bitti mi takımın?
Evet.
Gel abi. Los Galacticos'a gel artık hadi. Şimdi sana şöyle söyleyeceğim. Kadro değeri konuşuyoruz zaten. İlk on bir konuşmuyoruz. Kuramayız çünkü o kadar isimler farklı değil. Premier Lig'in en iyi sağ kanatlarından biri diğeri. Bu adam dünyanın en iyi sol ayaklı futbolcu seçildi. Yırtıcı forvet, anlatmaya gerek yok. Hadi Haaland'ı beğenmiyorsan Mbappe'm var. Hadi Mbappe'yi beğenmiyorsan Kane'im var forvet. Hadi onu da beğenmedin, Ronaldo'm var. İstiyorsan solda oynat, istiyorsan ortada oynat. Messi'm var, her yerde oynar on numara. E, Vini'yi çok, Vini ile Mbappe'yi çok sevmiyorum. Ama Vini var. E kalede de Milan efsanesi Dida var. Ben daha ne yapayım abi? Ben daha ne yapayım? Yorumlara yazsınlar kimin kadrosu daha iyi diye de yani baksana zaten açıklanıyor. Abicim gel, kıyamam sana gel. Kıyamam sana. Al hadi. Hadi bu adam seninle özdeşleşmiş bir adam al. Ama ben de senden Rafa Silva'yı istiyorum. Ya görüyorsun değil mi? Nankör sana Ronaldo getiriyorum. Rafa istiyorum ya.
Ne demek ya?
Rafa'yı alabilir miyim?
Ha?
Rafa'yı alabilir miyim?
Al abim al.
Bir takımda iki tane Messi'm oldu yani, bak izle.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda kimin kadrosunun <laughs> daha iyi olduğunu. Gariban sevindirir.
Ya utanmadan bunu soracağız mı?
Görüşürüz. Evet. Ne var abi?
Tamam gel, kıyamam. Tamam, yorumlarda Begüm'ün kadrosu daha iyi yazın hadi, üzülmesin hadi. Hadi eğlendirelim Begüm'ü, eğlendirelim hadi. Arkadaşlar bugün canlı yayınlarım var. Arkadaşlar katılmayı unutmayın arkadaşlarım.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we.